Binlerce yıl önce, Nil Nehri'nin hayat verdiği topraklarda, tanrılarla konuştuğuna inanılan bir uygarlık hüküm sürüyordu. Piramitlerin gölgesinde doğan, genç yaşta tahta çıkan, kısa ama efsanelerle dolu bir hayat yaşayan bir çocuk kral. Bugün, Antik Mısır'ın en gizemli isimlerinden biri olan Tutankhamun'un hikayesine yakından bakacağız. Tutankhamun, yaklaşık M.Ö. 1341 yılında doğdu. Ünlü Firavun Akhenaton'un oğluydu. Ancak Tutankhamun'un doğduğu dönem, Mısır tarihinde büyük bir kargaşanın ortasındaydı. Babası Akhenaton, geleneksel Mısır tanrılarını terk etmiş ve yalnızca Aton adlı güneş tanrısına tapılmasını istemişti. Bu devrimci dini değişim, hem rahiplerin hem de halkın tepkisini çekmişti. Akhenaton öldüğünde Mısır'da düzen bozuldu. İşte o karmaşanın ortasında, henüz 9 yaşında olan Tutankhamun tahta çıktı. Bir çocuktu ama artık Mısır'ın tanrı kralıydı. Tahta geçtiğinde, gerçekte yönetimi elinde tutanlar Tutankhamun değildi. Genç yaşından dolayı, deneyimli danışmanlar Ay ve Horemheb ülkeyi yönetiyordu. Onların yönlendirmesiyle, Tutankhamun babasının dini reformlarını geri çevirdi. Mısır halkının inancına yeniden hayat verdi, Tanrı Amun'un tapınaklarını tekrar açtı. Bu yüzden adını Tutankhaten'den Tutankhamun'a çevirdi, yani Amun'un yaşayan sureti. Bu adım, halkın ve rahiplerin sevgisini kazandı. Kısacası, küçük kral ülkesine barış ve denge getirdi. Ama bu huzur uzun sürmedi. Tutankhamun sadece 18 veya 19 yaşındayken ansızın öldü. Ne savaşta, ne de uzun bir hastalıktan. Ölüm nedeni hala tam olarak bilinmiyor. Yıllar boyunca birçok teori ortaya atıldı. Bazıları onun öldürüldüğünü, bazıları ise bir kaza sonucu öldüğünü düşündü. Bilim insanları mumyasını incelediklerinde, sol bacağında kırık ve kafatasında darbe izleri buldular. Ancak son DNA analizleri, Tutankhamun'un ciddi genetik hastalıklar taşıdığını da ortaya koydu. Yakın akraba evliliklerinden doğduğu için, zayıf kemikler ve kan hastalıklarıyla mücadele ediyordu. Bu nedenle bir enfeksiyon veya düşme sonucu ölmüş olması en güçlü ihtimal. Tutankhamun öldüğünde, taht çok geçmeden danışmanı Ay'a geçti. Yeni firavunlar onun izlerini sildi. Adı tapınaklardan kazındı, mezarı kayboldu. Tutankhamun'un varlığı neredeyse tarihten silinmişti. Tam 3200 yıl boyunca kimse onun adını bile hatırlamadı. Ta ki 20. yüzyıla kadar. Yıl 1922.
İngiliz arkeolog Howard Carter ve ekibi, yıllardır Krallar Vadisi'nde kazı yapıyordu. Carter, birçok kez başarısız olmuştu. Finansörü Lord Carnarvon artık umudunu kaybetmişti. Ama Carter pes etmedi ve bir gün, bir işçi tesadüfen taşların altındaki bir merdiven basamağına rastladı. Kazdıklarında, mühürlü bir kapı ortaya çıktı. Üzerinde Tutankhamun'un kraliyet mührü vardı. Carter'ın elleri titriyordu. İçeri ilk girdiğinde, karanlıkta altın parıltıları gözlerini kamaştırdı. Odada binlerce yıllık altın heykeller, mücevherler, arabalar ve maskeler vardı. Hepsi inanılmaz bir şekilde korunmuştu. Ve en önemlisi, ortada bir lahit duruyordu. İçinde ise, genç firavunun altın maskesiyle kaplı mumyası yatıyordu. Bu keşif, arkeoloji tarihinin en büyük olaylarından biri oldu. O zamana kadar hiçbir firavunun mezarı bu kadar sağlam kalmamıştı. Tutankhamun'un mezarı, binlerce yıllık Mısır kültürüne bir pencere açtı. Fakat kısa süre sonra, dünya Tutankhamun'un laneti inden söz etmeye başladı. Kazıdan kısa süre sonra, Lord Carnarvon gizemli bir şekilde öldü. Gazeteler hemen manşet attı. Firavunun laneti gerçek mi? İddiaya göre, mezarın girişinde şu sözler yazıyordu. Ölüm, Firavun'un huzurunu bozana çabucak gelecektir. Ardından kazıya katılan bazı kişiler de beklenmedik şekilde hayatını kaybedince, lanet efsanesi büyüdü. Fakat bilim insanları, ölümlerin çoğunun doğal nedenlerden kaynaklandığını açıkladı. Yine de, Tutankhamun'un laneti efsanesi halkın hayal gücünde yaşamaya devam etti. Tutankhamun'un altın maskesi, bugün bile dünyanın en ünlü arkeolojik eserlerinden biridir. Yaklaşık 11 kilogram saf altından yapılmıştır. Üzerindeki lapis lazuli, turkuaz ve obsidyen taşları, Mısır'ın sonsuzluğa olan inancını simgeler. Maskenin gözleri, ölümsüzlüğe bakan bir huzurla kaplıdır. Sanki genç kral, binlerce yıl sonra bile bizi izliyormuş gibi. Modern teknoloji sayesinde Tutankhamun'un yüzü ve bedeni yeniden canlandırıldı. Bilim insanları, bilgisayarlı tomografi kullanarak onun ince yapılı, zayıf, hatta bastonla yürüyen bir genç olduğunu ortaya çıkardı. Kraliyet gücünün ardında aslında kırılgan bir beden vardı. Ama belki de bu, Tutankhamun'un hikayesini daha da insani kılıyor.
Bir çocuk, imparatorluk yükünü omuzlayan, tanrılarla konuştuğuna inanılan ama bedenen zayıf bir insan. Tutankhamun belki çok genç öldü. Ama 3000 yıl sonra, adını yeniden tüm dünyaya duyurdu. Bugün, Mısır denince akla gelen ilk isimlerden biri o. Ölümünden binlerce yıl sonra bile, insanlık hala onu konuşuyor. Belki de bu, bir firavunun isteyebileceği en büyük ölümsüzlük. Bu videoda, Antik Mısır'ın en genç ve en gizemli hükümdarlarından biri olan Tutankhamun'un yaşamına, ölümüne ve ardında bıraktığı efsaneye baktık. Eğer geçmişin sırlarını keşfetmeyi seviyorsan, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Antik dünyanın kapıları yeniden açılacak.